Tamam.
Hello LosftK. Bugün ne çekiyoruz dostum?
Bize Hugo'nun verdiği mirası. James Jacob komik.
Aman
Kanka sana sihirbazlık yapacağım, o bombayı bana ver. E? Lan! Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Sihir. Sihir dostum.
Sihirbaz Utku Kuzey. Kuzey.
Başladınız mı?
Evet. O yanımda boş yapıcı insan var.
S A A S A
<laughs>
Kilimi çaldın sen çocuk adam?
Kirli çalmış olabilirim. Bu bir şey değiştirmiyor.
S A.
Adam nerede ya?
Neyse.
Aa burada. Adam çift, adam çift beratta çekmişti.
Kilimi çaldın?
Kesin silver. Lan! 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 Kanka sana kanka sana Harry Potter'ın bana öğrettiği büyüyü yapayım mı?
Büyü.
Tamam. Hokus pokus! Kör olunuz!
Yes, bekle ben de sana büyü yapacağım. Neredesin? Gel. Bak şimdi. Buraya geçiyoruz dostum.
Evet.
A K kırk yediyi görüyor musun? Sen ne aldın?
Evet.
Bak G'ye basıyoruz ve geri geliyor. Bas bakalım. Ona da bas, o da geri gelecek.
Tamam.
Bıçağı da bas.
O olmuyor.
<laughs> Şimdi çekil.
Ee?
Tamam gelecek. Şuraya geçince gelecek bak şuraya.
Ha. Aa, yenilenerek geldi. <laughs> Yenilendiler. Bunları da atarsam A W P mi gelecek? Ah, evet.
Öldü mü? Al.
Öldür onları.
Bıçağı atıyoruz.
Open the door. Biraz ses.
Dostum beni takip et.
Öksüreyim mi?
Sana çok güzel bir şey göstereceğim.
Korona. Ha.
<laughs>
Dostum beni takip et.
Ya ben yapma yaparım genellikle.
Tamam.
Gel.
Ay!
Aa!
Arkadaşlar bir
Pardon.
sihir göstereceğim ben.
Isırıyorlar beni.
Aa!
Buraya açıyoruz.
Kuzey. Aa.
Gel.
Tuvalete bakalım.
Çekil. Hayır.
Nasıl tuvalet?
Maalesef ki R T tarafından bu sahneleri gösteremeyeceğiz. Fakat size daha tatlı bir şey göstereyim. Nasıl? Tatlı değil mi? Ben de öyle bulmuştum. Neyse tamam, hadi videoya devam edelim.
Aa.
Ya ben şimdi videoda bir şey söylerim de.
Peki bu video kimin kanalında yayınlanacak peki?
Benim.
Senin.
Evet.
Akson'un.
Bekle, bunlar bize gelmeden
Hayır, LosftK.
T T.
çabuk yapmamız lazım. Koş.
Hadi.
Ha?
Bombayı gel bakalım şu tuvaletin içine at.
Abi uyulur burada, uyulur yani
Ay bir dakika.
Sana gelmeyecek
uyursun, tamam mı?
Heh.
O kadar geniş ki.
şekilde. Ha, tamam.
Niye böyle bir yer var ki?
Artık bomba bende.
Ya be.
Artık bomba bana geçti ama öldürdü.
Utku.
Ya üç dört kere öldü.
Tamam Utku artık ciddili moda.
Yes, evet yani.
Yes.
Bir şey soracağım. Başka priz yok mu? Diğer kol da.
Hadi onları deşelim.
Hadi.
Şimdi bizim zamanımız. Gelin lan.
Ben globalim.
Kanka! Kanka duydun mu?
Ben globalim.
Ne oldu?
Ben globalim dedi.
Ya of hayır, o adamın çocuğunun şeyini yaptım.
Ben globalim dedi.
Ben globalim.
Ya hayır, o çocuğun şeyini yaptım.
Kanka, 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 kanka.
Bana şey etme.
Aa, aa.
Ben globalim.
Ben globalim.
Ben globalim. Abi ben globalim.
Ben ben globalim.
Hayır. Dans etmek gel.
Subscribe inşallah böyle yazılıyordur.
Subgrik. Subgrik.
Ne?
<laughs>
Oha.
Kanka kanka gel gel gel. Gel haberler başlamış. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Otur otur otur. Sen oturamıyorsun Allah.
Niye kırdın lan taburemi?
<laughs> O çok
Ya sen de görüyorsun, görüyorsun, gördüğün şeyleri alıyorsun, sonra story'ne atıyorsun. Bir...
Abi gel.
Ben globalim. Yes, silah.
Abi çok bağırıyorsunuz ama.
Silah atmak istemem ama.
Ya, ya, ya yeter
Senin silahın.
Videoyu nasıl ya?
yeter. Yürü git.
Aa!
Gel gel gel.
Ben globalim.
Ben globalim.
Ben globalim.
<laughs> Herkes global amına.
Global. Ay ay. Ay bu videoyu sevmedim.
Otur lan.
İyi, kameram ne kadar büyük. Ne?
Ben globalim.
İşte on işte ergen problemi. Kameram iyi ne kadar pis.
Bakalım.
Adamlar, adamlar, adamlar. Adamlar.
Uy yargı.
Kardeş. Kardeş sen global misin?
Globalim.
Ben globalim.
Ay pardon.
Allah'ım, ilk defa karşımda gerçek bir global var. Ya Rabbim, bana da bir globallik nasip et.
Kafan mı güzel lan senin?
Oğlum elimdeki bıçakları görüyor musun? Asla olmayacak.
Abi bu şakası abi.
Asla sana da olmayacak. <laughs> E, bir dakika şunu söylemem lazım. Biz Hugo'la çakmasıyız.
O küçük kuş olmayacak.
Bunları sileyim, çok boş geldi bana.
Kaçma.
Lan!
Tamam yakaladılar.
Koş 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 koş.
Lan. Yes yes yes.
Ben burayı toplamaya gidiyorum. Maçın bittiğinde burayı
Adamı çok iyi vurdum lan.
Bay bay.
Arkamı dönerek vurdum adamı.
Bay bay. Bay bay.
Sonra arkadaşı beni öldürdü.
Bay bay. Ben de adamla savaşıyorum, be gitme. Ya.
Bay bay.
Avuk almam lazım. Hey. Gol
Ya ben.
Birazcık daha kalacağım.
çakması seni. Gel bak sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi dostum buraya geçiyoruz, tamam mı?
Tamam. Eğil bakayım.
Şöyle geliyorsun, bak şurada bir tane helikopter var.
Ay ay ay.
Ona sıkıyorsun, sonra atıyorsun. Şimdi atıyorsun, sana A W P geliyor.
Eğil bakayım. Sen bir...
Tabii.
Ah! Ah! Ya. Galibiyet ne? Yanlış çevirmişsiniz, galibiyet.
Ne?
Kardeşim sen bizle dalga mı geçiyorsun?
Yes.
Sen hayırdır?
Ha? Çık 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 çık.
Kırmızı, Çin'e beden kırmızı.
Burada bir TikTokçu kız var. TikTok'unu bırakalım.
Her normal ilerliyor.
Berra'nın Instagram'ını bırakalım mı?
Burayı siler şey kesin.
Hayır, kesmiyoruz.
Ama burası bok gibi oldu. Zaten tutuyorsun biliyorum.
Ee, titrek. Dostum bana bak. Bana bak. Silahımı görüyor musun?
O silah kutsal. Aa, sünnet. Aa.
Çekil önümden. Salak. Öldün işte.
Pis.
Lan. Uzak kaldım.
Anana.
<laughs>
Lan. Lan ne yapıyorsun lan?
Eğil.
Çık kafamdan.
Ağla.
Sormamıza gerek yok. Değil.
Tararım. Arabanı tararım.
Kanka bak şimdi. Küvete
Senden.
Ben.
küvete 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 küvete. Gel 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 geç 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 geç. Kapat kapat kapat.
Aa, kapıları kapat.
Kapat kapat kapat. Gir küvete. Shift basarak gir. Eğilerek gir lan.
Sıkıştım.
Şuradan bak, şuradan eğilerek gir. Eğileceksin, eğileceksin. Eğil. Heh, gir. Seni baka soktum şu anda, biliyorsun değil mi? <laughs> Geliyorlar.
Uy.
Lan, lan adamlar geliyor. Lan ananı. Pistol aşağı, pistol aşağı, pistol aşağı.
Al.
Pistol aşağı, pistol aşağı.
Piston aşağı, piston aşağı, piston aşağı.
Pistol aşağı, pistol aşağı. Pistol aşağı, pistol aşağı.
Ne dedim lan ben olsam öldüremezdim.
Pistol aşağı adama.
Al öldü.
Adama altmış dokuz vurdum, pistol aşağı.
Nereden sıkıyor?
Yukarıdan.
Neresi var yukarıda? Hayır.
<laughs> Dostum. Sen adam mısın?
Anam adam.
Su işeceğim. Su işeceğim, su istiyor ya.
Evet, yanımda bir ergen var arkadaşlar.
Ya sen hayırdır ne bana sallıyorsun ya?
Aa, aa, aa!